Merhaba, yepyeni bir kitap videosuyla yine buradayım. Ne anlatacağım size? Geçenlerde Muğla'da etkinliğim vardı ve yine bu eldivenleri takmıştım. Bavulu hazırlarken bavulun öndeki fermuarlı gözünde bir avuç çengelli iğne buldum. İrili ufaklı bir sürü çengelli iğne ve dedim ki bunlar benim ne işime yarayacak ki? Ve hepsini bavuldan çıkarttım. Sonra yolda sağ eldivenimin düğmesinin koptuğunu ve kaybolduğunu fark ettim. Eldiven şöyle olmuştu. Bu şekilde etkinliği yapabilirdim ama tabii ki imza aşamasında eldiveni çıkarmam gerekecekti. Ne büyük dertler. Dedim ki içimden keşke sol eldivenimin düğmesi kopmuş olsaydı, en azından imzada da eldiveni çıkarmak zorunda kalmazdım. Sabahın köründe Muğla'ya ulaştık ve herkes benim için çengelli iğne aramaya başladı. Bulamadık. Yine de bir şekilde idare ediyordum ki üçüncü etkinlikte sol eldivenimin düğmesi bir anda koptu ve piu diye uzayın derinliklerine doğru gözden kayboldu. Ben keşke sol eldivenimin düğmesi kopsaydı derken sağ eldivenimin yerine diyerek bunu kastetmiştim ama evren bunu başka bir şekilde algıladı. Sanırım ertesi günü tabii ki eldivenleri takamadım. Yine ne büyük dertler. Ama şunu anladım ki bir soru sorduğunuzda evren size onun cevabını mutlaka veriyor. Soru çengelli iğneler ne işime yarayacak ki? Cevap hebele hübele. Bu çok gereksiz hatıranın ardından sanırım artık videoya geçebiliriz. Günümüzün moda deyişiyle ifade edersek sanırım çok fazla boş yaptım ve artık dolu yapmanın zamanı geldi. Ne? Hiç takipçili çocukla geldim. Bu arada haftaya yeni bir kitabım çıkacak ve onun da ismi hiç kelimesiyle başlıyor. Tahminleri alalım. Önce tabii ki kapağa şöyle bir bakalım. Kapakta baş karakterimiz Hazar'ı görüyoruz. Elindeki telefonuyla hiç takipçili çocuğun hesabını inceliyor. Kapak resmini ve iç resimlerin de birkaç tanesini videonun sonunda size göstereceğim. Özlem Açar resimledi. Hemen arka kapak yazısını okuyarak işe başlayalım. Hazar'ın günde sadece 2 saat ekran hakkı var. Ancak bu hakkı verimli değerlendirme konusunda şanslı olduğu pek söylenemez. Bir gün babaannesinin şifreli yorumlarını çözmeye çalışıp internet fenomeni Yıldız Nine'nin günlük hayatına göz atarken hiç takipçisi olmayan ve gizemli paylaşımlar yapan bir hesaba rastlar. Peki bu hesap kimin?
Birilerinin sosyal medya deneyimi, zor durumdaki birinin yardım çığlığı mı? Yoksa sadece kendi kendine eğlenen bir çocuğun hesabı mı? Hazar, kimseyi takip etmeyen ve hiç takipçisi olmayan bu hesabın paylaşımlarından yola çıkarak ardındaki gizemi çözmeye çalışırken kendini komik ve duygusal bir maceranın içinde bulur. Komik ve duygusal maceralar en sevdiğimiz. Baş karakterimiz Hazar, 12 yaşında, abisi Kutay lise hazırlıkta. Mart ayında Hazar anneannesini kaybediyor. Dedemiz Mahir Dede Yeşil Geçit isimli bir küçük bir yerde yaşıyor. Henüz keşfedilmemiş muhteşem koyları ve sahilleri olan çok güzel bir yerde yaşıyor. Hazar'ın annesi babasına, yani Hazar'ın dedesine diyor ki artık gel bizimle birlikte İstanbul'da yaşamaya başla. Ama Mahir Dede bunu kabul etmiyor. Hem eşinin hatıraları Yeşil Geçit'te, hem arkadaşları orada, hem de işi orada. Mahir Dede orada hala çalışıyor. Mahir Dede kayropraktör, yani halk arasında en çok bilinen adıyla kütletmeci. İnsanların vücutlarından içler acısı sesler çıkarmak suretiyle onların ağrılarını dindiren kişi. Hazar ve abisi dedelerinin mesleğini kayropraktik retikulum olarak adlandırıyorlar. Çünkü kulağa endoplazmik retikulum gibi geliyor. Galiba az önce hayatımda ilk kez endoplazmik retikulum dedim ya da diyemedim. Sanırım bu insanın asla unutmadığı ama söyleyemediği bir şey. Bu arada ne olduğunu hala bilmiyorum. Endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum hücrede bulunan veziküller, tüpler ve sisternalardan oluşmuş bir organeldir. En sevdiğim, açıklamasını okuduktan sonra da ne olduğunu anlamadığınız şeyler. Neyse, inanın bana kitabın konusunun kesinlikle bununla hiçbir alakası yok. Mahir Dede İstanbul'a gelmeyeceğini söylüyor ve kızı da, Hazar'ın annesi de ona bir şans vermeye karar veriyor. Mart ayındalar, okulların kapanmasına az kalmış. Hazarlar zaten her yazın belli bir bölümünü Yeşil Geçit'te geçiriyorlar. Hani yaz tatiline girdikleri gibi dedenin yanına giderler ve bütün yazı orada geçirirler diye böyle bir plan yapıyorlar. Ama çok geçmeden Mahir dedenin arkadaşları Hazar'ın annesini arıyor ve diyorlar ki Mahir çok dalgın. İnsanları kütletirken bile dalıp dalıp gidiyor. Bunu duyan Hazar'ın annesi tabii ki babası için endişeleniyor ve bir şeyler yapması gerektiğini anlıyor. Hep beraber ailece Yeşil Geçit'e kalkıp gidemezler, işleri var, okullar var. Dede gelmeyi kabul etmiyor.
O zaman ne yapacaklar? Hazar'ın annesi diyor ki ben Hazar'la birlikte gideyim. Siz baba oğul Kutay ve babası İstanbul'da kalın. Bu arada artık Nisan ayındalar. 2 ay içinde okullar kapanacak. Hazar'ın annesi diyor ki biz gidelim. Hazar okulun kalanına online olarak devam etsin. Sınavlarına İstanbul'a gelip girer. Aynı zamanda Yeşil Geçit Ortaokulu'na da misafir öğrenci olarak devam edebilir. Böyle bu dönemi kapatalım diye bir karar veriyor. Hazar bunu hiç istememesine rağmen uymak zorunda kalıyor ve Nisan ayında Hazar ve annesi İstanbul'dan Yeşil Geçit'e Mahir Dede'nin yanına geliyorlar. Hikayemizin çıkış noktası bu. Şöyle bir diğer karakterlere de göz atalım isterim. İdil Yeşil Geçitli bir kız. Hazar'la aynı yaşta. Hazarların her yaz belli bir zamanı Mahir Dede'nin yanında geçirdiğini söylemiştim. Bayramlarda da tabii ki geliyorlardı ve her tatilde Yeşil Geçit'e geldiklerinde Hazar neredeyse bebekliğinden beri İdil'le arkadaş. Yani Hazar'ın bir anlamda en iyi arkadaşı denebilir. İdil böyle böceklere meraklı bir kız, farklı ilgi alanları olan bir kız ve onun ilgi alanları okuldakilere garip geldiği için bazen birazcık akran zorbalığına da uğradığını söyleyebiliriz. Popiler var. Kendilerine popiler diyen 3 tane kız. Anneleri de çocukluklarından beri arkadaş, onlar da çocukluklarından beri arkadaş ve İdil'le en çok uğraşanlar da popiler diyebiliriz. Hazar Yeşil Geçit'te tabii ki sıkılmaya başlıyor. Yani yaz tatilinde gelip şöyle kısa bir süreliğine kalıp tadını çıkarmak başka, okul zamanı gelmek başka. Küçücük bir yer Yeşil Geçit ve gerçekten hiçbir şey yok. Bunun yanı sıra Popiler, özellikle Alara, Hazar'la İdil'in arasını bozmaya çalışıyor ve İdil de çok alıngan bir kız olduğu için sık sık Hazar'a boş boş sebeplerle küsmeye başlıyor ve bu da tabii ki Hazar'ın canını iyice sıkan konulardan bir tanesine dönüşüyor. Hazar bir gün Yeşil Geçit'teki küçük bir şelaleye gidiyor. Canının sıkkın olduğu bir gün. Selam isimsiz şelale dedim bisikletimden inip çimlere otururken. Ben Hazar Songözlü. Belki dedemi tanıyorsundur. Kayropraktik retikulum Mahir. O an suyun üzerinde birkaç balık zıpladı. Anladık dedim. Balıkların var. En iyi şelale sensin. Hava atmayı bırak.
Adı bile olmayan bir şelaleyle kavga ettiğime göre canım gerçekten sıkılıyor olmalıydı. Bu arada Hazar'ın sosyal medya hesabındaki bilgilere de şöyle bir göz atıyoruz. Bu dünyada yaşıyor. 7. sınıf öğrencisi. Başka bir boyutta belki bir koalanın söylediği şarkıdır. Bu arada benim Instagram hesabımda da su samurlarına şan dersi verilir diye yazıyor. Belki görmüşsünüzdür. Geçenlerde bir elektronik posta aldım. Bir su samurundan. Evet, gönderen kısmında su samuru yazıyordu. Hemen açtım elektronik postayı ve bir su samuru benden şan dersi almak için bana ulaşmıştı ve sanırım hayatımda aldığım en heyecan verici elektronik postalardan bir tanesi olabilir. Hazar'ı Yeşil Geçit'te eğlendiren iki şey var. Bir tanesi internet fenomeni Yıldız Nine'nin hesabı, öbürü de babaannesinin aile üyelerinin fotoğraflarına yaptığı yorumları çözmeye çalışmak. Ne demek istediğimi az sonra söyleyeceğim. İnternet fenomeni Yıldız Nine'nin bir sürü takipçisi var ve hesap herhalde dünyanın en normal hesabı. Bir masa fotoğrafı var mesela hesapta. Bugün bu masa örtümü sermek istedim açıklamasıyla paylaşılmış. Hashtag masa örtüm, hashtag çiçekli, hashtag ay pek güzel, hashtag günaydın. Hazar bu paylaşımın altında dalga geçen yorumlar görmeyi bekliyor. Ama baktığında şöyle bir herkes günaydın canım Yıldız Ninem, masa örtün çok güzel, link verebilir misin, harikasın Yıldız Nine gibi yorumlarla karşılaşıyor. İnsanlar Yıldız Nine'yi gerçekten çok seviyor. Çok huzurlu bir hesap Yıldız Nine'nin hesabı ve Hazar da zaten her gün bu hesabı mutlaka kontrol ediyor ve Yıldız Nine'nin sırrı ne? Tabii ki bunu kitapta anlatıyorum ama bu videoda hiçbir şey söylemeyeceğim. Babaannenin çözülmesi gereken yorumlarına da örnek vermek isterim. Bakalım siz çözebilecek misiniz? Babaannemin kuzenimin düğün fotoğrafına yorumu. Fok bakışıyorsunuz müze pavuryalarım, kir farelerim. Bunu ben müze pavuryalarında takıldığım için Kutay çözmüştü. Çok yakışıyorsunuz güzel yavrularım, bir tanelerim. Sözel sorunlarımı onsuz çözemedim. Kepimizi tam sıkı ocaklarım. Bu mezun olacağı günün hayaliyle üniversiteye hazırlanan bir gencin kaynak kitap reklamını andırıyordu. 10 dakika sonra sanırım çözdüm. Güzel torunlarımı sonsuz özledim. Hepinizi sımsıkı kucaklarım. Bu yorumların sebebi tabii ki babaannenin otomatik düzeltmeye kurban gitmesi. Aile üyeleri babaannenin telefonundaki otomatik düzeltmeyi kapatmıyor hiçbir zaman. Çünkü bu yorumları çözmeye çalışmak kesinlikle çok eğlenceli. Ve Bir gün Hazar hiç takipçisi olmayan bir hesaba rastlıyor. Hiç kimseyi takip etmeyen ve hiç takipçisi olmayan bir hesap. Sadece bir video paylaşmış. Çok eski görünümlü bir odanın videosu. Kenarda böyle dürülmüş halılar var, eski püskü bir divan var. Hazar nedense kafayı bu hesaba takıyor. Günde defalarca kez yeni bir şey paylaşmış mı diye bakıyor. İdil'e de gösteriyor bu hesabı ve birlikte tahminlerde bulunuyorlar. Bir sosyal medya deneyi olabileceğinden şüpheleniyorlar ve bir çocuğun hesabı olduğundan yine şüpheleniyorlar. Çünkü videoyu çekerken sanki küçük bir çocuğun ellerini görür gibi oluyorlar. Tabii o zaman merakları daha da artıyor. Acaba çocuk eğlenmek için mi bu hesabı açmış yoksa başı dertte mi? Bir sürü olasılık düşünüyorlar. Tabii ki kimin hesabı olduğunu bilmediği için Hazar hani mesaj atmak ya da bir beğene basıp kendini göstermekten de çekiniyor. Böyle merak içinde ne yapacağını bilmeden sadece o hesabı gizlice takibe almadan incelemeyi sürdürüyor. Bu arada Hazar'ın anneannesinin bir örgü atölyesi vardı. Mehpare'nin örgü atölyesi. Hem isteyen insanlara örgü örmeyi öğrettiği, bir araya geldikleri, sohbet ettikleri hem de bir sosyal medya hesabı açılmıştı Hazar'ın anneannesi için. Onlar açmıştı tabii ki, çünkü çok güzel şeyler örüyordu. Siparişler gelmeye başlayınca, insanlar bunları almak isteyince de öyle bir işe dönüşmüştü ve Mehpare'nin örgü atölyesi hesabından Mehpare teyzemiz ördüğü şeylerin satışını da yapmaya başlamıştı. Tabii ki o gittikten sonra hesapla kimse ilgilenmemişti. Derken Mahir Dede bu hesaba yorumlar geldiğini hala fark ediyor. İnsanlar hala bir şeyler almak, sipariş vermek istiyorlar. Bazıları Mehpare teyzelerini merak etmeye başlamış. Niçin hiç sesi çıkmıyor? Niçin uzun zamandır paylaşım yapmadığını merak edenler var. Birkaç tane de kötü yorum gelmiş. Hani bu hesap sahipsiz bırakıldığı için bir şeyler almak isteyenlere geri dönülmediği, mesajlara cevap verilmediği için ve bu Mahir dedeyi çok üzüyor. Çünkü Mehpare teyze çok önem veriyordu bu hesaba. Siparişlerini özene bezene hazırlıyordu. Onların üzerine lavanta kolonyaları serperek gönderiyordu bütün siparişlerini. Mahir dede ne yapacağını şaşırmış durumda. Hazar da çok üzülüyor bu duruma ve Mehpare'nin örgü atölyesini tekrar hayata geçirmeye dair bir plan yapmaya başlıyorlar. Hazar bu arada hiç takipçili çocuğun hesabında sanki onun odasının duvarında Mehpare'nin örgü atölyesinin el ilanını görür gibi oluyor. Görüntü çok net olmadığı için çok da emin değil ve tabii ki bu garibine gidiyor. Sonuçta hiç takipçili çocuğun hesabı her yerde olabilir. Türkiye'nin herhangi bir yerinde olabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde olabilir. Yani dünyanın her yerinde olabilecek bir hesabın içinde anneannesinin örgü atölyesinin ilanını görmek tabii ki Hazar'a biraz ilginç ve heyecan verici geliyor. Çünkü o ilanlar sadece Yeşil Geçit'te dağıtılmıştı. Sadece Yeşil Geçit'in duvarlarında o ilanlar vardı. Yoksa hiç takipçili çocuk buralardan biri mi diye etrafta videolarda gördüğü şeyleri, mesela balkonda çekilmiş bir video varsa etraftaki evlere bakıyor, ayrıntıları yakalamaya çalışıyor. Videolardaki duyulan şeylerden böyle yola çıkarak bir anlamda bir dedektiflik yapmaya başlıyor Hazar. Hazar çok heyecan verici ayrıntılar da yakalamaya başladıktan sonra artık hiç takipçili çocuğun peşine düşüyor. Nasıl bir sonuca ulaşıyor? Bu hesabın altından nasıl bir hikaye çıkıyor? Bunu da kitapta göreceğiz. İdil, Popüler, hiç takipçili çocuğun hesabı, Mehpare'nin örgü atölyesi, yıl sonu gösterisi hazırlıkları okuldaki derken işler iyice karışıyor. Ve biz de kendimizi Yeşil Geçit'te Hazar'la birlikte oradan oraya koştururken buluyoruz. Ve Yeşil Geçit o kadar olağanüstü güzel bir yer ki oradan oraya koşturmak kesinlikle çok keyifli. Az sonra resimlerini göstereceğim. Şuraya bakın. O kadar güzel ki. Burada Hazar'ın dünyanın en normal anormaller okulunu okuduğunu görüyoruz. Acaba imzalı mı? Şu isimsiz şelalemiz çok güzel. Şuna bakın. Mahir dedemiz. Kendisi örgü örmeye çalışıyor burada. Hüzünlü. Çok keyifle yazdığım kitaplardan biri oldu. Tabii okurken alacağınız keyfi bölmemek için neredeyse kitabın %90'ından burada hiç bahsetmedim. O yüzden zor zaten kitap videosu çekmek. Hem heyecan verici bir şeyleri aktarmaya çalışıyorsunuz. Bir yandan da okurken alınacak heyecanı okurlara bırakmanız gerekiyor. Kitabın arka kapağını yazmak ne kadar zorsa kitaba bir video çekmek de bence en az onun kadar zor. Ama yine de seviyorum. Bundan sonraki video büyük ihtimalle yeni haftaya çıkacak olan kitabımın videosu olacak. Dediğim gibi onun da ismi Hiç kelimesiyle başlıyor. Onun için de çok heyecanlıyım. Sanırım çıktığı gibi videosunu da çekeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.